Herkese merhaba. Formula 1 2026'da resmen kendini sıfırlıyor. Ama bu öyle sıradan bir kural değişikliği değil. Sporun bildiğimiz her şeyle adeta baştan yazılması demek. Gelin F1'in bu devasa kumarına hep birlikte bir göz atalım. Şunu en başta bir netleştirelim, olur mu? Bu bir evrim değil, tam anlamıyla bir devrim. Yani bir sıfırlama. Düşünün, araçlar, motorlar, aerodinamik, hatta yarış stratejileri bile A'dan Z'ye her şey değişiyor. Takımların son yıllarda öğrendiği ne varsa hepsi bir anda çöp olacak desek yeridir. İşte Formula 1'in patronu Stefano Domenicali'nin sözleri de aslında tam olarak bu büyük vizyonu özetliyor. Yani olay sadece araçları daha hızlı ya da daha farklı yapmak değil, hayır. Asıl amaç yarışların DNA'sını değiştirmek, pist üstündeki o mücadeleyi, o heyecanı en tepeye çıkarmak. Peki bu vizyonun temellerinde ne var? Dört ana direkten bahsedebiliriz. Birincisi, pilotajı ön plana çıkaracak, daha küçük, daha hafif, daha çevik araçlar. İkincisi, gücünün yarısını elektrikten alan ve tamamen sürdürülebilir yakıt kullanan devrim niteliğinde motorlar. 3. Araçların birbirine daha kolay takip etmesini sağlayacak yepyeni bir aerodinami anlayışı ve son olarak tabii ki Audi ve Ford gibi devleri spora çeken o iddialı platform. Hadi şimdi işin biraz daha teknik, o en can alıcı kısmına inelim. Çünkü bu devrimin tam merkezinde her şeyin etrafında döndüğü tek bir şey var. O da güç ünitesi. Bakın, en büyük değişim aslında tam olarak şu grafikte gizli. Şu anki araçları düşünün. Gücün yaklaşık %80'i içten yanmalı motordan, %20'si de elektrikten geliyor, değil mi? İşte 2026'da bu oran tam olarak 50-50'ye eşitleniyor. Evet, yanlış duymadınız, yarı yarıya. Bu da demek oluyor ki elektrik gücü artık öyle destekleyici bir güç falan değil, oyunun ana aktörlerinden biri. Rakamlara indiğimizde ise işler daha da çılgınlaşıyor. İçten yanmalı motorun gücü 550 kW'tan 400'e düşürülüyor ama asıl bomba elektrik motorunda. Güç 120 kW'tan tam 350 kW'a fırlıyor. Yani neredeyse 3'e katlanıyor. Bitmedi. Bir de takımların yıllardır üzerine titrediği, milyonlarca dolar harcadığı o meşhur karmaşık MGU-H sistemi var ya, hani egzoz ısısını enerjiye çeviren, işte o tamamen tarih oluyor. Bu da motorları hem daha basit hem de daha ucuz hale getirmek için atılmış çok önemli bir adım. Peki bu canavar gibi hibrit motorlar neyle çalışacak? İşte burası da çok önemli. %100 sürdürülebilir yakıtlarla. Yani atmosferden yeni fosil karbon çekmek yok. Hatta bu teknoloji o kadar iddialı ki F1'de geliştirilen bu yakıtların bir gün hepimizin bindiği normal arabalarda bile kullanılması ve küresel emisyonları düşürmesi hedefleniyor. Düşünsenize, inanılmaz bir potansiyel.
Tamam, motordaki bu devrimi anladık sanırım. Peki bu yepyeni güç ünitesini en verimli şekilde kullanmak için aracın geri kalanı, yani şasi ve aerodinamiği nasıl değişiyor? Hadi şimdi de o tarafa bakalım. FIA'nın bu yeni dönem için belirlediği anahtar kelime çevik araç. Peki ne demek bu? Aslında amaç çok basit. Son yıllarda biliyorsunuz araçlar giderek büyüdü, ağırlaştı, neredeyse birer limuzine döndü. İşte bu hantallıktan kurtulup pilotların yeteneklerini konuşturabileceği, pistte birbirleriyle daha rahat kapışabileceği makinelere geri dönmek istiyorlar.
Gelin bu aracın girdiği diyete bir bakalım. Önce ağırlık. Minimum ağırlık tam 30 kilo düşüyor. 798'den 768'e. Bu pistte gerçekten hissedilir bir fark yaratır. Sonra boyutlar. Aracın uzunluğu, yani dingil mesafesi 20 santimetre kısalıyor. Bu da onu virajlarda çok daha kıvrak yapacak demek. Genişlik 10 santimetre daralıyor. Hatta lastikler bile daha ince olacak. Yani kağıt üstünde belki küçük rakamlar gibi görünüyor ama pistte bunların etkisi devasa olacak. Emin olabilirsiniz.
Peki bu yeni, çevik araçları nasıl kontrol edeceğiz? İşte burada F1'e yıllar sonra geri dönen bir teknoloji devreye giriyor: aktif aerodinami. Yani ne demek bu? Basitçe pilotun bir düğmeyle kontrol edebildiği, yarış sırasında hareket eden ön ve arka kanatlar demek.
Bu sistemin de temel olarak iki modu olacak. Birincisi, virajlarda maksimum yol tutuşu gereken Z modu. Burada kanatlar daha dik bir açıda oluyor. İkincisi ise düzlüklerde hızı en tepeye çıkarmak için kanatların düzleştiği ve sürtünmeyi azalttığı X modu. Pilotlar da tur boyunca pistin neresinde olduklarına göre bu iki mod arasında sürekli geçiş yapacaklar.
Peki geçişler nasıl olacak? Sıkı durun. DRS artık yok. Onun yerine manuel geçersiz kılma modu diye bir şey geliyor. Şöyle ki, rakibinizin bir saniye yakınına geldiğinizde ona atak yapmak için manuel olarak ekstra bir elektrik gücü patlaması kullanabileceksiniz. Hani video oyunlarındaki boost tuşu gibi. Amaç geçişleri daha stratejik ve daha az tahmin edilebilir hale getirmek.
İşte büyük kumar dememizin sebebi de tam olarak bu noktada ortaya çıkıyor. The Race'in saygın yazarlarından Ed Strong bu sözleri aslında her şeyi özetliyor. Eleştirmenlere göre o iddialı 50-50 motor hayalini gerçekleştirebilmek için aracın şasisi ve aerodinamisi adeta kurban edildi. Yani motoru yapalım da arabanın geri kalanı ne olursa olsun dendiği iddia ediliyor. Bu çok ciddi bir eleştiri.
Şimdi konuyu biraz pistin dışına taşıyalım. Rekabet ortamına, oyuna yeni katılanlara ve tabii ki yeni kurallara bir bakalım. Bu yeni kuralların şimdiden kanıtlanmış bir başarısı var. O da bu liste. Formula 1'de rekor sayıda tam 6 motor üreticisi birden yarışacak. Düşünün, Mercedes, Ferrari, Renault gibi gedikliler yerinde. Üstüne Honda resmen geri dönüyor. Ve Audi ile Ford gibi iki dev marka sıfırdan oyuna dahil oluyor. Bu rekabet için inanılmaz bir haber.
Ve işte bir başka devasa rakam, 215 milyon dolar. Bu, 2026'dan itibaren takımların yıllık bütçe sınırı olacak. Mevcut 135 milyon dolarlık sınırı düşününce bu çok büyük bir artış gibi duruyor, değil mi? Ama FIA diyor ki, durun bir dakika, bu aslında bir artış değil, sadece bir yeniden hesaplama. Yani enflasyonu ve daha önce bütçe dışında kalan bazı masrafları da işin içine kattık diyorlar. Tabii bu durum F1'in finansal kurallarının ne kadar, diyelim ki, esnek olabildiğini de bir kez daha gösteriyor.
Ve geldik belki de en tartışmalı yeni kurallardan birine. FIA, eğer bir motor üreticisi diğerlerinden önemli ölçüde geride kalırsa o takıma yardım edebilecek. Nasıl mı? Daha fazla test süresi vererek ya da bütçe sınırında esneklik tanıyarak. Amaç güzel, tek bir takımın yıllarca süren dominasyon kurmasını engellemek. Ama bu yardım mekanizmasının nasıl işleyeceği şimdiden büyük bir soru işareti. Evet, tüm bu parçaları bir araya getirdiğimizde 2026'nın neden bu kadar büyük bir kumar olduğunu artık çok daha net görebiliyoruz. Ortada inanılmaz belirsizlikler, çok büyük riskler var ama tabii ki devasa da fırsatlar var.
Peki asıl soru, takımlar hazır mı? Çünkü padoktan gelen dedikodular hiç de iç açıcı değil. Ferrari, Honda, hatta spora yeni giren Audi gibi devlerin bile bu karmaşık motorları geliştirme takviminin epey gerisinde olduğu söyleniyor. Bu doğruysa sezona çok ama çok büyük bir dezavantajla başlayabilirler.
Ve işte aklımızdaki o cevabı olmayan devasa sorular. Bataryalar her turun sonunda yeniden tam şarj olabilecek mi? Pilotlar bu kadar çok sistemle donatılmış, adeta birer bilgisayara dönen araçları sürmekte zorlanacak mı? Ve tabii ki en önemlisi, bu tam sıfırlanmada kim dersine doğru çalıştı ve kim sınıfta kalacak?
Kısacası Formula 1'in bu 2026 hamlesi, ya sporu sürdürülebilir ve rekabetçi bir geleceğe taşıyan cesur, dahiyane bir adım olacak ya da kontrolden çıkmış, büyük bir hayal kırıklığıyla sonuçlanacak devasa bir kumar. Hangisi olacağını ise o araçlar piste çıktığında hep birlikte göreceğiz.